Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk abla. Gençlik Kolları Başkanı.
Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş seçim çalışmalarını sürdürüyor. Gün içindeki temaslarına Memleketçi Sanayici ve İş Adamları Derneği Şanlıurfa Şubesi'ni ziyaretle başlayan Başkan Kuş, burada Dernek Başkanı Mehmet Çayan ve Yönetim Kurulu üyeleriyle bir araya geldi.
Dua desteklerinizi bekleriz inşallah. Yakışıklı görüşürüz.
Eyyübiye'nin sosyoekonomik kalkınmasına yönelik uygulanan projeler hakkında dernek üyelerine bilgi veren Başkan Kuş, yeni dönem projelerini anlatarak iş insanlarına işbirliği önerilerinde bulundu.
Başarılar diliyorum. Eyvallah, çok sağ olun.
Mahalle ziyaretleri kapsamında Komiser Şakir Caddesi'nde esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelen Başkan Kuş, esnafı ziyaret ederek hayırlı işler diledi. İlçede yapılan belediye çalışmaları hakkında fikir alışverişinde bulunan Başkan Kuş'a, esnaf ve vatandaşlar da büyük ilgi göstererek seçimlerde başarılar diledi. Ziyaretlerine daha sonra kırsal mahallelerde devam eden Başkan Mehmet Kuş, Muhtar İbrahim Topdağ öncülüğünde Güneş Mahallesi'nde de vatandaşlarla buluştu.
Allah eksikliğiniz yok. Var mı bir isteğiniz? Dua edin inşallah. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. İyi, Allah razı olsun. Nasıl rahatsız ediyorsunuz?
Allah çok şükür geçiyor.
Allah şükrünüzü artırsın. Selam aleyküm.